Acil diyorum, anlamıyor musunuz?
Bir saniye hanımefendi.
Konuşacaklarım var.
Okey. Konuşalım o zaman. Evet, dinliyorum.
Onu kıskanıyordun değil mi? Onun güzelliğini, zarafetini, asaletini çekemiyordun.
Şu an kimden bahsettiğine dair en ufak bir fikrim yok.
Annemden bahsettiğimi çok iyi biliyorsun. Onu kıskandığın için babama yanaştın değil mi? Tabii. Ne de olsa sende olmayan her şey onda vardı.
Annenin bu konuyla uzaktan yakından bir alakası yok. Ya ben senin anneni tanımıyordum bile. Ama babanla ilgili konuda senden çekinecek değilim. Fikret'i seviyorum. Ve bunu da hiç kimseye açıklamak zorunda değilim.
Ya sen nasıl? İnanamıyorum ya. Sen ne tür bir kadınsın böyle ya? Ha utanma duygun da yok senin anlaşılan. Yoksa böyle konuşamazdın karşımda.
Ben bekar bir adamla görüştüğüm için niye utanacakmışım? Utanmayacak birini arıyorsan git o Ferda teyzene bak sen.
Ferda teyzem mi?
Ferda teyzen. Ben zaten o Sapanca'ya da o Ferda teyzenin ne rezillikler yapacağını görmek için gittim.
Sapanca'da kimin rezillik yaptığı ortada.
Senin o Ferda teyzen benim evime gelip burada böyle ortada hiçbir şey yokken kendini yerlerden yerlere atıp ondan sonra da size bambaşka bir hikaye anlatmış.
Neden yapsın Ferda teyzem böyle bir şeyi? Hı?
Sen böyle kafan falan karışık senin yani. Çok ikna olasın da yok. Gel sen benimle. Gel sen gel. Ayşe gel. Anlatır mısın Ferda Hanım'ı?
Ferda Hanım benden görüntüleri istedi. Karşılığında da para teklif etti.
Ne?
Ben ne yapacağımı bilemedim. Hemen Selma Hanım'a söyledim. Selma Hanım da bir gariplik olduğunu anladı herhalde. Görüntüleri vermemi söyledi.
Bir dakika. Yani Selma Hanım Ferda teyzeyle neden kavga etti ki? Siz burada mıydınız o sırada?
Tabii ki buradaydım. Kavga etmediler. Ferda Hanım bir anda kendi yerlere attı. Biz ne yapacağımızı şaşırdık, öyle kaldık.
Sağ ol.
Annemin öldüğü gün. Siz babamla o evde miydiniz? Annem bu yüzden mi intihar etti?
Yok artık. Gerçekten yok artık yani. Sen delirdin herhalde. Annenin öldüğü zaman ben burada bile değildim. Prag'taydım canım ben. Prag.
Yalan söylüyorsun. Ben de soruyorum salak gibi. Oradaydım diyecek halin yok herhalde.
Bekle sen. Burada bekle. Tövbe tövbe ya.
Ah, bak bakalım burada ne yazıyormuş. Yani o gece, annenin öldüğü gece orada biri varsa ki bence de orada biri varmış ama o ben değil. Yanlış kişiden şüpheleniyorsun.
Alo.
Aras, şu an sana çok ihtiyacım var. Konuşabilir miyiz?
Tamam, konuşalım tabii ki.
Tamam, neredesin?
Ben şimdi evden çıktım. Sahilin oradaki parkta buluşalım o zaman.
Tamam. Merak etme. Mutfakta olanları konuşmak için çağırmadım seni buraya. Sana bir şey sormak istiyorum ama...
Ne istersen sor Duru.
Ya teyzemle eskiden beri tanıştığınızı ve yakın olduğunuzu biliyorum.
Doğru.
Ve söyleyeceğim şey sana çok korkunç gelebilir ama senden başkasına soramam bunu.
Yani bir yardımım dokunursa...
Aras bak bana doğruyu söyle. Teyzem ve babam arasında bir şey mi var? Hı? Annemin intihar ettiği gece Sapanca'ya gittiğinde teyzemi orada görmüş olabilir mi?
Ferda abla o gece hep benimleydi. İpek'i hastaneye götürdük birlikte. Sabaha kadar da yanımdaydı.
Şu an çok utanıyorum ya. Hiç sormamışım gibi davranabilir miyiz lütfen?